Durun yavaş olun, düşeceksiniz ya. Benim ektiğim domatesler daha çok büyümüş. E tabi daha çok büyür. Günde yirmi defa sularsan. Ben benimkiyle menemen yapacağım. Ben hiç yemeyeceğim, yazık.
O kadar mutluyum ki hayatım. Umarım bu mutluluğumuz hiç bozulmaz.
Ben de canım. Çocuklarımız da bu güzel ortamda büyüyorlar, öyle değil mi?
Birer yorgunluk kahvesine hayır demezsin sanırım.
Der miyim hiç? Sen ne dedin de ben hayır dedim aşkım.
Selin, Leyla, Nazlı. Hadi bakalım, sizin de okul vaktiniz. Hemen hazırlanıp okula gidiyorsunuz.
Tamam, tamam anneciğim.
Gel, gel canım.
Alçak Hades. Bunun hesabını mutlaka soracağım. Seninle daha hesabımız bitmedi. Buradan mutlaka kurtulacağım.
Gel abicim gel. Gel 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 gel. Gel gel. Dur abi dur dur dur. dur. Abi sen bırak, ben hallederim. Ben park ederim arabayı.
Sen buranın park görevlisi misin?
Evet abi.
Ha, iyi.
Böyle bir arabaya hayatın boyunca hep kahya olarak bineceksin. Aklını kullan dostum. Alıp gitsene bu arabayı. İşte sana fırsat.
Ama?
Aptal olma. Aklını kullan dostum. Bu araba senin olmalı. Kaçır. Parçalarını hurdacılara sat. Para sahibi ol. Sen bunu hak ediyorsun.
Ya hadi inin aşağı dedim. Hadi.
Tamam biz vazgeçtik.
Hadi in dedim aşağı.
Ne oluyor, manyak bu adam galiba.
Polis! İmdat polis!
Bu şeytan sofrasına bayılıyorum. Bu kötülük beni biraz acıktırdı. En iyisi bir şeyler yiyeyim. <laughs> Görüşürüz faniler. Ve bir kötü daha kazandık aramıza. Aradaki fark gittikçe açılıyor. <laughs> Ateş hepinizi çağırıyor. Hepinizi. <laughs> Bu şeytan sofrasına bayılıyorum.
Yok canım. Bunlardan bir çorba yaparım. Hii, Nazlıcık bayılır. Aa, ama içine şehriye koymamam lazım.
Hey!
Çünkü Leyla nefret eder.
Hey! Buradayım!
Üstüne bolca da peynir rendelerim.
Buradayım!
Çünkü Selin bayılır.
Hey!
En iyisi biraz daha toplayayım.
Yardım edin! Gör beni! Buradayım! Hey! Hey! Uy. Ondan hemen kurtulmalıyım.
Bu kadar yeter sanırım.
Dur gitme.
Aa, bu ne böyle? Buraya nereden gelmiştir ki bu? Ay içinde bebek var. Hii, Nazlı bayılır böyle süslü şeylere. Aa, ona çok güzel bir sürpriz olacak. Evet. <laughs>
Ne yapıyorsun canım?
Çocuklar için harika bir çorba yapacağım.
Aşkım bu ne?
Aa, kalem bahçede buldum onu.
Ne kadar güzel bir şeymiş.
Hı hı.
Ben sahile gazete okumaya gidiyorum.
Keyfine bak.
Seni bulabilirler ama asla kurtaramazlar. <laughs>
Göreceğiz Hades.
İşin bitti senin. Zavallı Selena. Bu kalem senin müebbet hapishanen olacak. Ve oradan asla kurtulamayacaksın. Asla. <laughs> Yapamadın işte, olmadı ki. <laughs>
Görürüz bakalım, bu sefer olacak.
Ay!
Gitme oraya. Aptal bir kalem işte. Bırak. Bırak dedim sana, gitme. Bırak diyorum.
Ha, bu kalem nasıl düşmüş buraya anlamadım yani.
Hey! Hey! Hey buradayım! Hey buradayım!
Aman tanrım. Bunun içinde bir bebek mi var? Yoksa ben yine hayal mi görüyorum?
Hayal değil, gerçeğim ben.
Bırak o kalemi ve git çocuklarına çorba yap. Bırak dedim sana.
Hayır, hayır dinleme onu. Ya sakın bırakma beni.
<laughs> Bunun içinden ses de geliyor tabii, değil mi?
Kahretsin!
Buradan çıkmama yardım et ne olur. Ne olur kurtar beni.
Bunun içinde küçük bir insan var. Ama böyle bir şey gerçek olamaz ki.
Ah, ben gerçeğim. Gerçeğim, yaşıyorum. Bana yardım et lütfen.
Ne? Duyamıyorum senin sesini. Sesin çok boğuk geliyor. Ne diyorum?
Ne olur bana yardım edin. Buradan çıkmam lazım.
Tamam. Sakin olmam lazım. <clears throat> Kimsin sen? Nasıl girdin onun içine?
Ben Selena. Kötülük beni bu kalemin içine hapsetti.
Yalan söylüyor. İnanma ona. Keşke o kalemi kırıp seni de yok etseydim.
Ben, ben seni nasıl çıkartabilirim oradan?
Üç küçük kızın yardımı lazım. Üç masum küçük kız. Onlar el ele tutuşup adımı söylerlerse buradan kurtulacağım. İsimleri Selin, Leyla ve Nazlı.
Ah! Bunlar benim kızlarım.
Keşke şimdi geberse.
Bunlar benim kızlarım. Pardon, çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Ben şey... Peki... Ama kızlar okulda. Kızlar okula gittiler. Olsun, okul çok yakın. Hemen gidip onları alabilirim.
Ne olur acele et. Kurtulunca sana her şeyi anlatacağım ama önce kızlara ulaşmam lazım.
Tabii tabii, merak etme sen. Ee, tamam. Sen burada kal. Yok, benimle gel. Ee, şey, Gökhan, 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 Gökhan.
Dur! Gitme! Kime söylüyorum? O senin kızlarına zarar verecek! Lanet olsun!